Evet arkadaşlar, bugün biz de e, şu cips ve ya, zar akımını oynuyoruz. Şimdi taş kağıt makas, biberimizi koyduk bu arada.
Evet.
İki tane koyduk.
Kim?
Sus. Sen hiç konuşma. Hadi taş kağıt makas yapalım. Ama geç yaptın, geç yaptın gene. Tamam. İlk sen başlıyorsun. Çevir bakalım. Beş tane.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. Buranınkinin komplesini aldın. Tamam. Sıra bende. İnşallah fazla çıkmaz ya. Bana da beş, beş tane çıktı. Ben buradan devam ediyorum. Bir. Ye onları. İki, üç, dört, beş. Yap. Yap. Hayır. Devam et.
Çok.
Altı tane. Hadi yap. Yap, belki olmaz. Bir dakika.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bana çıktı. Ama çevireceğim. Çevireceğim. İki tane çıktı. Gene çeviriyorum. Bir çıkana kadar. Bir çıkana kadar arkadaşlar.
لازم تمشي.
Sus. Arkadaşlar şimdi hala çıkmadı. Beş tane, sus. Çıkmıyor. <gasps> Bir tane. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar gördünüz kime çıktı. Bana çıktı. Yiyecek miyim şimdi ben bunu?
قالت وأنا حديكنا.
Evet arkadaşlar. Yiyeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
بوك بوك وأنا
Nasıl değil mi ya?
دي.
Arkadaşlar yandım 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 çok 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 kötü. Bay bay.